Selam arkadaşlar. Bugün Secret Neighbor videosu çekiyorum. İlk videom. Heyecanlıyım. Orada da bir shorts videosu yapmıştım. Ve eğer bu video senin keşfetine çıktıysa çok şanslısın demektir. Hemen buradan inventory seçiyoruz. Arkadaşlar, oyuna başlamadan önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bugün Secret Neighbor'daki öğretici eğitimi bitireceğim. Ben daha önceden bitirmiştim ama sizin de görmeniz için tekrar bitireceğim. Hadi bakalım. Ama pompalı tüfeği almadan gitmem. Çünkü arkadaşlar pompalı tüfeği seviyorum. Tek de öldürüyor. Amca. Merhaba amca. Selamun aleyküm amca. Hemen seni kurtaralım. Tuzakları yok edelim. Sisi kapatalım. Buradan levyemizi alalım. Ve bitirdik. Ve şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar, daha önce Secret Neighbor oynadıysanız kanala, videoya like atın. Journalist severim. Ve bu videoyu nereden izliyorsunuz? Yorumlara yazın.
Key found. Hello.
Merhaba Escort'cum. Hmm, burada Hello Neighbor bıyıklı Kazım ustamız var. Hemen buradan buraya geçiyorum. Hmm. Ee, buradan şu tuzakları yok edeyim arkadaşlar. Tamam, yeter. Bir de ben ne olur ne olmaz bir şey atayım komşumuza. Ha, tamam. Karşı saldırıya gerek kalmadı. Hmm, dedektif iyidir. Anahtarları bulabiliyor. Ama önce benim levyeye ihtiyacım var.
Arkadaşlar siz Secret Neighbor oynuyorsanız mobilden mi oynuyorsunuz, bilgisayardan mı oynuyorsunuz? Onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Burada şimdi anahtarları aramamız lazım. Hmm, yukarıda herhalde. Evet, şurada tam olarak. Arkadaşlar bu Secret Neighbor benim çok sevdiğim bir oyun. Yani gerçekten bayılıyorum ben bu oyuna. Dalga geçmiyorum bir de. Buzdolabı en üstteymiş. Burada. Bakalım. Evet. Yellow key. Sarı anahtar. Hadi deniyorum. Nerede? Aha, kırmızı anahtar. Kırmızı enektarımız burada. Hemen kalasları sökelim. Arkadaşlar kanala abone olun ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Böylece videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Ve arkadaşlar yarın ilk maçımı oynayacağım. Hangi karakterle oynamamı istediğinizi yorumlara yazın. Hangi karakterle oynamak is- istediğinizi yazın. Ya ya paketçi, ya izci ya da inventor. Üçünden biri. Komşuyu da seçin. Hayalet, komşu veya kasap. Onları da yorumlarda belirtin. O zaman çok sevinirim. Arkadaşlar Beggar yavaş olduğu için ben çok sevmiyorum. Bir de izci şu an bende olan en hızlı karakter. Bende olan en hızlı karakter. Açalım. Oo. Aha, bak ben bunu pek yapamıyorum. Burada ne diyor? Gizlenmek ve çocuklara gizlice yaklaşmak için buna tıklayın. Vazo olalım. Ah ki koku. Ne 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 nanik nanik. Tamam, bir anahtar kartımızı aldık arkadaşlar. Hemen Scott'lara atalım.
Hemen kaçalım buradan. Third person'a geçmek çok istemiyorum. Tamam. Aha, hayalet. E hayalet bende var. Neden böyle oldu? Hoppa. Duvarın içinden geçelim. Ölü ışığı. Bunun çevirmenleri yanlış yapmış bunu. Hemen komşuya dönüşüp. Arkadaşlar neden hep dedektif yapıyorlar acaba? Onu bile anlayabilmiş değilim. Bir de arkadaşlar trailerında da dedektif komşu oluyordu. Hatta herkesi yakalıyordu. Bir lider kalıyordu. Onu yakaladı mı bilmiyorum. Aha, kasap neighbor. Hoppa. He, sen oradan mı geliyordun? Neyse. Ben de zamanında kanca kullanmayı öğrendim oğlum. Evet. Arkadaşlar yorumlara benden oynamamı istediğiniz oyunları yazın. Yazmanızı isterim. Benden oynamamı istediğiniz oyunları yorumlara yazın. Ve yorumlara komşu yazan herkesin yorumuna kalp atacağım. Hemen çekelim buradan lever'ımızı. Aha, taksidermist. Severim. Ben buna tüfek amca diyorum. Tüfek amca. Hemen ışığı açalım. Selamünaleyküm kardeş. Aki koku. Aha. Öldüm abi. Yüksekten düşünce ölüyorum. Ha bak bunda biraz zorlanıyorum ben. O en sonunda hani böyle bize tüfekle saldırıyor ya. Ben bir de o, o tüfeğin sınırsız mermisi olduğunu fark ettim. Yani bir tüfeğin, bu oyundaki tüfeklerin sadece bir mermisi olur diye biliyorum ben.
Hemen. Bir de bu misafir fall damage alıyor mu? Onu da bilmiyorum pek. O misafir fall damage alıyor mu pek bilmiyorum. Hop. Tamam, geçtik. Nerede bu anahtar kartı? O nerede bu anahtar kartı? Burada da değil. Ya oğlum nerede bu anahtar kartı? Heh, buradaymış. Hop. Buradan geliyoruz. Burada bakmak çok zahmetli oluyor. Ama ben şu sondaki yeri çözdüm. Aha, gel lan buraya. Ama bunların, bunun kolu sıska. Ama bunu çözdüm. Gelirken gak diyeceğiz. Gelirken gaklayacağız. Önce şu akciğer dolsun. Hatta şöyle yapayım. Tamam. Gak diyoruz. Tüfeği alıyoruz. Ya oğlum ben sana kıyamadım. Yakalamayacağım seni. Yakalamayacağım seni. Zaten yakalayınca içinden bir şey düşmüyor. Geronimo. Hadi bay bay. Aha komşu. Tamam, bende var komşu. Hemen buradan tuzağımızı koyalım. Buradan yakalayalım. Hemen buradan ne olalım? Inventor olalım. Ya oğlum bunlar saf. Zaten birisi buradan geçiyorsa o komşudur. Değil mi? Üf, konuşmuyor. Oğlum Iron Man lan bu. Hasar almıyor. Neyse. Hadi bay bay. Şimdi yan tarafta izci var. İzciyi de yaparız abi. E oğlum benim sapan nerede? Heh, tamam burada. Buradaymış benim sapan.
Haydi bay bay. Heh. Lider. Run. İlham. Hop koşuyoruz arkadaşlar. Hoppa. Buradan geliyoruz komşuya run diyoruz. Komşu kör oluyor. Allah Allah. Ha, şimdi burada muciti var. Bana iki tane yeter. Hatta altı tane vere, verebilirsiniz bana. Bir tane şundan yapayım. Bundan buraya açayım. Ve burada buradan gidiyorduk. Oğlum mal mısın sen? Buradan yakalayamazsın ki beni. Neyse. Hadi iyi günler. Ve bitirdik arkadaşlar. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.